Chubby Bunny Challenge diye. Onu çek dedik ki onu çekelim falan. Annem de o gün hasta. Ama nasıl hasta? Annemde şimdi şeker, kolesterol, tansiyon falan var. Ben dedim ki ya çekelim falan filan. Biz buna dışarı çıktık. Cebimdeki para yemin olsun. Emir gitti babasından yirmi lira aldı. yirmi lira aldı. Benim cebimde de kırk lira var. altmış lira param var. otuz beş liraya tripod aldık. yüz yirmi santim. Yani şu kadar boyu var tripodun. Bu kadar boyu var. Şu kadar. Tripodun boyu bu kadar. Masanın üstüne koydum. Telefon sıkıştıracağı yok. Arkasına kağıt sıkıştırdım. Videoyu çekmeye başladık. O videoyu da size söyleyeceğim. Gidip onu da izleyebilirsiniz. Video ne kadar kalitesiz ve ne kadar istekli bir şekilde yaptığımı göreceksiniz ama. Sonra biz başladık bununla beraber, o videoyu çektik. Annem geldi. Ondan sonra e, annem geldi, dedi ki ne yaptınız falan. Dedim ki anne YouTube'a video çektik dedim. Ne videosu çektiniz? Dedi ki böyle böyle falan. Dedi ki benim karnım ağrıyor. Ben gittim anneme soda falan aldım falan. Neyse. O gün benim bir uykum geldi. Sonra bir muhabbetlerimiz oldu. Ee, annem o gün vefat etti. Yani benim YouTube'a gerçekten YouTube'a ilk girdiğim gün annem öldü. Allah rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin. İyi ki böyle anne bir babaya sahibim. Şükürler olsun Rabbime. Ee, anneme video izlettim. Annem dedi ki çok güzel olmuş video dedi. Bak daha video yükle, yüklememişim. Video dedi, çok güzel olmuş ya video dedi. Ben dedim ki teşekkür ederim ya falan filan. Annem de çok komik bir kadındı. Rabbime şükür olsun, o espri yeteneği falan çoğunu annemden alırım. Güldük, eğlendik, hiç sıkıntı yok falan. Ondan sonra annem vefat etti. Ben İzmir'e, bana dediler ki ya burada kal, İstanbul'da kalacaksın. Ya da ablanla beraber şeye gideceksin, İzmir Aliağa'ya gideceksin. Ben dedim ki ben İstanbul'da kalamam. Kalamam dedim, ben İzmir Aliağa'ya gittim. Annem ee, kırkı çıktı falan filan, biz gittik İzmir'e. Okuyorum çünkü okulum da var bir yandan. Ben İzmir'de Can Gazi Tek diye bir arkadaşımla beraber, bak Can Gazi Tek, veriyorum, isim veriyorum ya. Gidin araştırın ya. Vallahi araştırın. Can Gazi diye bir çocuk. Ben, Alihan, Halil. Dört kişiyiz. Gittik. Flex T V diye bir kanal var. Bak YouTube'a Flex T V yazıyorsunuz. Flex T V yazıyorsunuz. Ben ee, annem öldükten bir buçuk ay sonra tekrardan YouTube'a video atmaya başladım. Çünkü dedim ki ben bunu yapmak zorundayım. Ben bunu yapacağım. Ben çocukluğumun hayalini, bu benim çocukluk hayalim. Anladınız mı? Bak yemin ederim vallahi billahi bu benim çocukluk hayalim.
Ben başkaları gibi şans eseri olamadım. Anladınız mı? Bir videoyla patlamadım. Ya da bir şeyler üzerine çok çabalayıp yapamadım. Ben beğenilmedim zamanında. Yapamadım çünkü. Yani tutmadı videolarım, olmadı. Ben gittim. Orada bile şaka videoları çektim. Bir sürü şaka videoları. Bir sürü. Teşekkür ederim hediyeler için. Bir sürü şaka videoları çektim. Ama tutmuyor. iki bin izleniyor, bin beş yüz izleniyor, bin izleniyor. Videom daha fazla izlenmiyor. Bak Enes Batur o zaman kaç bin biliyor musunuz? beş yüz bin, daha bir milyon olmamış. Bak ben de o zaman varım bu piyasada ama yok yani, anladın mı? Çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Çünkü imkanım yok benim. Yapamıyorum. Konuşmak istiyorum falan ama yani konuşmak istiyorum insanlarla, bir şeyler yapmak istiyorum ama o zamana kadar hala para kazanıldığını bilmiyorum YouTube'dan. Yemin ederim. Sonra ben gittim Facebook'a reklam verdim ya. Facebook var ya, Facebook. Zamanın Instagram'ı Facebook var ya. Gittim oraya, yemin ederim size elli beş liralık, bunun da size fotoğrafını gösteririm. elli beş liralık reklam verdim. Ve bunu da gidip o kağıt falan e, broşür var ya, kapımızın kapımıza bırakılan broşürler. Gittim, Halil diye bir çocuk vardı. Halil Can Gönç. Kardeşim benim. Onunla beraber gittik A yüz birin şeylerini, e, broşürlerini dağıttık. elli lira ben aldım, elli lira o aldı. Ben elli lira verdim, o on lira mı yirmi lira mı ne verdi? Onun üstünü tamamladık. Ben parayı yatırdım karta, oradan öyle hallettim verdim. Sonra bak gene tutmadı videolarım. Gene deniyorum, olmadı ama bir yandan da Irmak şu an teşekkür ederim hediyeler için, sağ olun. Ee, bir yandan da şey şaka videosu çekmek herkesin harcı da değildir ha. Yani dayak ye-, ben dayak yedim ya. Yani ben vallahi bir tane dayıya elime böyle Nutella sürdüm. O videoda da var. O videoda var. Gidip izleyebilirsiniz, nasıl koştum kaçtım görürsünüz. Elime Nutella sürüyorum. Bir tane dayıyla selamlaşıyorum. Elime boks. E, abi elinden bok geldi bana falan diyorum. Hep böyle espri yapıyorum. Ondan sonra ee, adam böyle, öyle mi falan falan filan yumruk yumruk atmaya başladı. Yani düşünün, öyle bir muhabbet oldu. Sonra ben dedim ki tamam, artık bu şaka videosu da yapamıyorum. Yapamıyorum çünkü bir izlenmiyorum falan diyorum kendimce. Demeye kalmadı. Ben tekrardan vlog çekmeye başladım. Kürşat bilmem bir şey. Kürşat Yalçınkaya mı ne? YouTube ismi. O videolarım da tutmadı benim. Benim o videolarım da tutmadı. Sonra brokoli adam diye hesap açtım. Bak hala deniyorum ve hala para kazanmadım. Bak hala para kazanmadım, devam ediyorum. Sonra brokoli adam diye hesap açtım. Sakarya'ya taşındık ablamlarla beraber. Ve yemin olsun ki Sakarya'da video çekiyorum. Vloglar. Brokoli adam yazıp izleyebilirsiniz YouTube'da. Vloglar çekiyorum.
Gene izlenmedim. Gene başaramadım. Deniyorum ama anladın mı? Pes etmeyeceğim. Bana diyorsunuz ya K C F C kızı pes etti. Pes etme. Pes etme çünkü ben hiç pes etmedim. Benim pes etme şansım yok. Sizin de pes etme şansınız yok. Pes, ed- pes ederseniz aciz olursunuz. Pes eden insan aciz insandır. Ben hiçbir zaman pes etmedim. Pes etme şansım olmadı benim. Ben sekiz yaşındaydım. Babamı kaybettim. on altı yaşındaydım. Annemi kaybettim. Abim ve ablam var. Şükürler olsun Rabbime. Allah'ım ayaklarına taş değdirmesin. O kadar güzel bir ablam abim var. İki tane yeğenim var. Ben hala bu, bu haldeyken bile e, şeyim, sıkıntım yok. Yani devam edeceğim. Pes etmiyorum. Sonrasında e, ben buraya İstanbul'a okul kazandım. Geldim. Berkelerle falan zaten biliyordum Berkeleri. Konuşuyorduk falan filan, tanışmışlığımız falan vardı. Sonrasında Berkelerle iyice samimi olduk. Olduk olduk olduk. Berke dedik ben YouTube'a girmek istiyorum. Çağırın Berke'yi. Berke'yi çağırın. Aynen böyle. Berke dedik ben YouTube'a girmek istiyorum. Ben dedim ki sana YouTube'la alakalı her şeyi anlatırım. Bak her şeyi anlatacağım. Ama dedim sen de bana el kolda yardım ol, yardımcı ol. Dedi ki TikTok'a gir. TikTok'a girdim. Bir günde yirmi iki video atıyordum. Benim bin altı yüz tane videom var. İlk zamanlarında bin, ya bak yemin ederim ben yirmi iki tane video attığım günler oluyordu ya. otuz kişi izliyordu yayınımı. Onlar hatırlar mı bilmiyorum. Var mı burada olanlar bilmiyorum. otuz kişi yayınımı izliyordu. Diyordum ki arkadaşlar bugün otuz beş kişi olur muyuz? Bak yemin ederim böyle yerlerden geldim. Ve Allah'ıma şükürler olsun. Bakın Allah'ıma şükürler olsun. Ben şu an ee, hala YouTube yapıyorum. dört yüz elli bin oldum. Bak dört yüz elli bin kişi beni izliyor demek. Bunu bir mahalleye yaysanız bütün mahalle do- dolar. Rabbime şükrediyorum. Ne kadar uğraşan, bak Bayraktar Kürşat yazıyordu ya az önce gül attı. O benim kuzenim. O benim kuzenim. Ona sorun ne kadar uğraştım o da bilir. Ekmeğine kimsenin taş koymam. Koyamam. Allah benim ekmeğime taş koyar, beni aç bırakır. Bugün bu yaşıma geldim. Kimsenin ayağını ne kaydırdım ne bir şey yaptım. Rabbim herkesin şu gönül var ya gönül. Kalp var ya kalp. Şu kalp var ya arkadaşlar. Kalbinin ekmeğini yedirsin. Rabbim vallahi. Bir de şöyle bir şey diyorum. Ee, Allah benim hakkımda ne düşünüyorsan, yani bir insan benim hakkımda ne düşünüyorsa Allah ona iki katını versin. Yemin ederim. Benim hakkımda ne düşünüyorsan Allah sana iki katını versin. İnşallah. Yemin ederim bu ne kadar güzel bir söz biliyor musun? Benim hakkımda iyi düşünüyorsan Allah sana iki katını versin. Kötü düşünüyorsan Allah sana iki katını versin. Ne diyeyim ki? Yani Heh, benim hayatım böyle. Ben para, pa, paranın köpeği olmadım hiçbir zaman. Rabbime şükürler olsun. Paranın peşine koşmadım. Ben görüyorum, ben görüyorum bazen yorum falan atıyorsunuz. İşte para için yapıyor musun TikTok'u bilmem ne. Vallahi billahi. Tillahi. Tillahi. Vallahi billahi. Ben TikTok'u para için yapmıyorum. Çünkü ben buradan büyüdüm. TikTok sayesinde büyüdüm ben. Ben TikTok sayesinde büyüdüm. Ben vallahi billahi buna gocunmuyorum. Ben buradan büyüdüm. TikTok beni büyüttü. Ya ilk, ilk buraya başladığım zaman benim sakallarım yoktu arkadaşlar. Düşünecek olursanız. Onun için şimdi e, aramızın kötü olduğu insanlar var. Öyle insanlar var, böyle insanlar var. Bir sürü insan, bir sürü insanlarla beraberiz. Çok sevdiğim insanlar var. Az sevdiğim insanlar var. Sevmediğim insanlar var. Ama Allah'ıma ne diyorum biliyor musun? Allah'ım kimseyi aç bırakmasın. Anladınız mı? Onlara da versin, bize de versin, size de versin Rabbim. Ben kötü bir insan değilim. Vallahi değilim. TikTok kapanırsa kapansın. Vallahi hiç önemli değil. Kapanacaksa kapanabilir TikTok. Hiç önemsemiyorum. Ben e, YouTube'a devam ederim. Olmadı mı? Instagram'dan devam ederim. Olmadı mı? Sosyal medyayı başaramadım mı? Ben elektrik mezunuyum. Ustayım, elektrik ustasıyım. Onunla uğraşırım. Yapamadım mı? Beden eğitimi öğretmenliği okuyorum. Yaparım. Başlıyor bana. Diyor ki ya ben seni izlerken çok mutlu oldum, keyif aldım. Bundan dolayı sana bunu atmayı atıyorum diyor. Ben de bunun için teşekkür ediyorum. Diyorum ki teşekkür ederim. Yalan yok. Buradan evet şu an attığınız bütün onlardan para kazanıyorum. Bakın para kazanıyorum. Bunu da söylüyorum. TikTok ee, ne kadar diyeyim size? Bir saniye. TikTok bayağı bir şekilde zaten kesiyor parayı. Kendisi alıyor zaten önceliğini. Sonrasını biz alıyoruz. Ben bunu bile bile şey yapmıyorum ki. Ya biz para kazanmıyoruz demiyorum. Bundan zaten para kazanıyorum ben. Ama ben devlete vergimi de ödüyorum. Ben vergi de ödüyorum. Devlete dijital vergisi ödüyorum ben. Yemin ederim ya ben vergi ödüyorum ya. Göstereyim istiyorsanız. Kağıtlar burada. Ben vergi de ödüyorum. Vergiden yani devletten bir şey de kaçırmıyorum. Şükürler olsun Rabbime. Onun için gönlüm rahat. Yani ne yapmam gerekiyorsa onu yapıyorum ben. Şükürler olsun. Uf, çok konuştum ya. Vallahi çok konuştum. Vallahi çok konuştum.